23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Bizim bayrağımız, bize gelen bizim bayram. Yükseldi bak önümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Açalım, gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere, bugünlere verene.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan.
Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan, bugün 23 Nisan, bak süslenmiş 4 dünya, yaşasın 23 Nisan.
Bugün gençlik günüdür, Türklerin dinidir, milletimin ünüdür, yaşasın 23 Nisan.
Egemenlik olasın, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.